Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Windows 11'de görev çubuğunu nasıl sola veya ortaya görmeni göstereceğim. Hazırsınız, başlayalım. İlk olarak hemen şuradan ayarlara giriyoruz ve buradan da buraya girdikten sonra arkadaşlar hemen şuradan kişiselleştirme sekmesine tıklıyorum ve buradan da aşağı indiğiniz zaman ve buraya da giriyorsunuz. Burada da taskbar yazıyor. İngilizce yazılarsanız ben İngilizce biliyorum. Azerbaycan'da bilmirlər. Ve bunu left diyerek ve sağ koyduktan sonra da artık ve bizim görev çubuğumuz böyle gösterecektir. Peki bunu eski haline nasıl göndereceğiz? İşte böyle olacaktır arkadaşlar. Böyle oldu. Şimdi bunu eski hale nasıl göndereceğiz? Eski hale getirmek için arkadaşlar hemen şuradan tekrar, ay dur, yanlış yer. Tekrar şuradan taskbar'a giriyorsunuz. Buradan da şunu seçip evet deyin. İşte bu. Benim anlattıklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuşsa, faydalı olduysa abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepsi bu kadardı. O işlem bittikten sonra bilgisayara gelip Windows Old klasörünü siliyoruz. Hepsi bu kadar. Sizler için hazırladığım bir video, bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.